Beyler bayanlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dolabımdaki kitapları düzenledim ve şu an ne kadar fazla kitabım olduğunu göreceksiniz. Buralar dop doluydu, hatırlıyor musunuz? Koskocaman bir dolap kitap vardı burada. Ve hazır mısınız? Geliyor ve bu kadar kitap var abi. Benim de neredeyse şöyle bakarsam bacağıma falan filan geliyor. 1.94 boyunda bir Slenderman olunca öyle oluyor işte. Neyse. <clears throat> Video like atmayı unutmayın. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çak kardeşim benim. İşte bu. İki türlü şeyden intikam aldık. Birincisi aşağı komşudan intikam aldık. Önceki videolarda hatırlayanlar hatırlar. En net sizin duymanız lazım. Şuraya sadece şöyle bir bakın. İçimin yağları eridi.
Sen devirdin beni ya! Sen devirdin beni!
Neredeyse bu kaynakların %75'ine yakın çözülü. Full geri dönüşüme gidecek zaten. Ama buna rağmen 100K yapamazsam buradan <laughs>
And you don't seem to understand. Ashamed.
bunların hepsini dolaba koydum bu arada, aşağıdaki linkten de bakabilirsiniz bunların tamamına. Bir sonraki günden selamlar. Şu an arkada gördüğünüz o kitapları işte ayırdık. Bunlar satılacak kitaplar en son. Sanırım birilerini vurdular ha. Allah vurdular. <laughs> Gecenin 12'si ve ben 4 gündür araba sürüyorum. Arabayı öyle güzel kullanıyorum ki artık bir dışarıda böyle mal kaçırabilirim. O kadar profesyonelleştik. Ya keşke oraya çekebilme anım olsaydı. İkizimle birlikte, o da arka koltukta, hoca da yanımda duruyor böyle. Ters yönden bana doğru motosiklet de geliyor. Bastı gitti, hocayla krize girdik. Gülme krizine girdik durduk yere. Türkiye'de çok normal bir gün. Gece 12'de ne yaptığımı soracak olursanız birbirimize sabahtan beri diss atıyoruz kardeşim. Ton balık, portakallı bomboklat, kahve,
Kinder.
100K gece konseri yap falan filan. Bizim şimdi grup 4 kişilik ve arkadaşım üçümüze de diss atmış böyle.
Son zamanlarda siz üç gerizekalıya çok gıcık olmaya başladım. Şarkı yapmak bile değmez ama bunu hak ettiniz. <laughs> Ha bu arada Yasin, ya sana da 3-5 bir şey diyecektim de çok sıcak hava biliyor.
Ha.
Sivaslı ancak bu kadar kanka.
Ben de Hüseyin'e buradan 10 miligram şarkısının beatini bulup diss atacağım abi. Ayık olsun, adam olsunlar. Bizim şu an herkes Hüseyin'e diss yazmakla uğraşıyor sanırım. Ben makine sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Aynen. Öyle bir şey. 5 gün sonra zaten yazılı sınava giriyorum. Yazılı sınavdan sonra da Narven tatiline gideceğiz. Narven'in nere olduğunu bilmiyorsanız araştırın kardeşim. Ama Narven çok havalı bir isim. Keşke benim de ismim böyle Narven falan olsaymış.
Yeah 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 motherfucker. Uçurumdan işinden döndüm çok geç. Hayal hayal kurmak. Bugün günlerden ayın kaç olduğunu bilmiyorum ama şimdi bir şeyler hazırlayacağız. O yüzden size şöyle bir yere koyuyorum. Ekmeği bile kesemiyorum. O kadar uzunum ki daha kameraya sığamıyorum mesela. Böyle açıyorsun. Bugün fakir kebabı yapacağız. MasterChef Skills. Fakir kebabımıza kaşarları koyuyoruz. Burada da Beypazarı var. Geçen bir şey görmüştüm. Beypazarı içmeyen erkek etek giysin falan filan bir şeyler diyorlardı. Vallahi ben Beypazarı'nı sevmiyorum. Etek de giymiyorum ama. 250 sayfalık kitap var elimde. 250 sayfa bildiğim böyle alacağım.
Evin de amına koymazsan.
Çıkmış sorular falan filan var. 10 tane de ondan izleyeceğiz hacı. YKS'den kalma 2x'te video izleme şeyleri burada bile işe yarıyor işte. Bu yüzden YKS'ye girmeye devam edin. Agalarla şunu yapacağız bunu yapacağız dediğimiz hiçbir şeyi tatil zamanı yapamadık.
Çok güldürürdüm kendimi. Gülemiyorum.
Instagram'da Reels kaydırıyorum, video izliyorum ve size vlog çekiyorum. Çünkü dünyanın en komik videosu bu. Selam dünya, ben Masaka. Kaşarı sevenler like atsın. Oğlum evde uçurtma buldum, Türk bayrağı olan.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bayağıdır uçurtma uçurmayı bilmiyorum. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım da. Bir gün gelecek, ben Sivas'tan olup gideceğim ve Sivas bensiz kalacak. Sizce bu kanaldaki eski YKS videolarını silsem mi? Bunu düşünüyorum. Çünkü komple Ebo ve Çakal gibi sıfırdan yeni bir vlog kanalı gibi düşünebilirsiniz aslında. Türkiye'de şu an mesela bu içeriği yapan çok nadir az ve kişiler var. Az ve kişiler. O da mükemmel bir cümle. Baba. Baba kararı verildi, agalarla tavuk döner keyfi. Şimdi yeni bir güne geldik. Bugün agalarla birlikte buluşuyoruz ve ben de şöyle bir kombin yaptım. Ama sanırım giyeceğim ya bunu. Geçişi izle, TikTok geçişi. Ve şöyle gözüküyor açıkçası. Bence böyle daha güzel. Ben bunu da alacağım, ne olur ne olmaz. Belki hava soğur falan. Bu rap gelin çıldırın hadi baba. Bugün mükemmel bir vlog yapıyoruz. Beşlerden Fuse'de aldık. <laughs> Biz kremleri yapalım bırakmışlar. Bir çeksene. <laughs> İkisini bir karşılaştır. Biri çok kalın, biri ince, ince uzun.
Ne diyor oğlum?
Karşılaştırmaktan sıkılmıyoruz değil mi?
<laughs>
Millet bahçesine gidiyor. Eren gelişin çekelim. Eren gelişte Putin şey yapsana.
O yüzden çekebiliriz. Hadi bize videoda bir şey söylemek ister misin? Hayır. Aşağıdan çekeceğim. Çünkü neden olmasın? 2 aydır Sivas'a neredeyse yağmur yağmadı. Biz bugün çıktığımızda az sonra şimşekler çakacak.
Böyle bir renk var mı lan? Hayatımda böyle bir ağaç görmedim oğlum. Zenci ağaç. Zenci kedi. Oo. Size Didi veriyorum. Hanginiz gelirse en çok onu seveceğiz. Kayayım mı abi? Gidip kayayım mı? De. Bas. Şüküre çançoya. Nikore çançoya. Devir bir dakika. Bir dakika destek.
Yere basarak gidiyor.
Yakala chat.
Çökmez aga sen
Çekmez kanka. İş yok güç yok, böyle şeylerle uğraşıyor. Bunun bir programı vardı. American Warriors falan filan.
iyice varıyoruz. Hadi bakalım.
Ben onu yapmak istiyorum.
Ya.
Ben buradan nasıl ineceğim oğlum? Kanka buradan inmenin yolu var mı? Nasıl ineceğim?
Oturacaksın. Niye bu kadar korktun oğlum?
Çılgınsın. Yasin.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Agalardan ayrıldık chat. Şimdi yürüyorum. Otobüse gideceğim. Neredeyse bir yıldır YKS yüzünden dışarı çıkmıyordum. İyi oldu yani benim için. Gerçekten bayağı bir adım attık ve bayağı bir yorgunum. Hop, bam. Gece şu an saat 1 ve ben editin son kısmında kapanış yapmayı unutmuşum. Bu videoyu editlemem sanırım bayağı bir saat sürecek yine. O yüzden emeğe karşılık bir like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Haftaya Narven Vlog'da görüşene dek hoşçakalın. Bye bye amigos. La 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 la. Fener.